Evet, benim beklediğimizin dışında
Kaba inşaatımız.
Kaba inşaatı bitti.
Evet. Şöyle şuradan üst kata çıkacağız. Burası çocuk kreş alanının olduğu bloklar.
Evet.
Aynı zamanda C blok bizim tamamıyla 179 tane polikliniğimizin olduğu blok.
Ne zaman teslim edeceğiniz şimdi bize?
İnşallah Mayıs ayında Sayın Valim tam anlamıyla teslim edeceğiz. Tamam, buradan hastane esas girişine geçeceğiz. Şu biraz önce gördüğünüz yer poliklinik girişiydi. Şimdi esas girişe gidiyoruz. Vatandaş geldiği zaman oradan direkt danışmaya gelecek. Orada işlemleri yapacak. Poliklinikse polikliniğe gelecek. Acilse acile, hasta yatak katına gitmek istiyorsa servis katlarına, hasta yatak odalarına gidebilecek oradan. Şimdi oraya geçiyoruz. Oradan isterseniz Sayın Valim bir tane hasta yatak odası için numune oda yaptık. O numune odaya bakalım. Şimdi biz hasta yatak olan olduğu bloktan bir üst kata numune odaya geçeceğiz. Hemşire odaları var, dinlenme odaları var. Sağ taraftakiler de Sayın Valim, hepsi hasta yatak odaları. Her biri. Biz şimdi numune odaya gidiyoruz. Konsol biraz daha uzun olacak.
Evet.
Duvarlar bu şekilde. Yatak başları bu şekilde. Duvar boyasında bir değişiklik yapacağız. Koyu mavi.
Evet.
O da bir arka tarafa yaptık, arka odaya. Asma tavan uygulaması bu şekilde olacak. Hastanın banyo, tuvaleti, lavabosu, dolabı.
Evet. Valla 5 yıldızlı otel ayarında ya.
Evet, bütün şeyler bu şekilde.
Evet, Sayın Valim. Şöyle oturmak yerlerimiz var.
Atölyeleri.
Evet.
Evet.
Hasta odalarının tamamı dışarıya girişi vardır. Özellikle işte malzeme getiren araçlar için.
Tabii. Musa Şahin Bulvarı üzerinden iki tane girişe sahiptir. Birinci girişi esas giriş olan vatandaşların gelip buradan gireceği, şu taraftan rampayla üst açık otoparklara gelebileceği kısımdır.
Şey getirin de bakalım.
Aynı zamanda buradan girdiği zaman rampaya değil de direkt kapalı otoparka girebildiği kısımdır. İkinci girişimiz ise gene Musa Şahin Bulvarı üzerinden acil girişidir. Ambulans girişidir. İki tane girişi bulunmaktadır. Başka girişimiz yoktur. Bu taraftan vatandaş geldiği zaman hastane esas girişi şuradadır. Buradan giriyor. Karşıda danışmanla karşılaşıyor.
Evet.
Şu gördüğümüz blok A bloktur. A blok zemin katta acil kısmı mevcuttur. Acilin kendi içindeki tüm birimleri, gözlem odaları, müdahale odaları, travma odaları mevcuttur. Üst katı ise ikinci kat ameliyathane katıdır. Burada toplam 23 tane ameliyathanemiz vardır. Bunlardan ameliyathane katının içinde bulunan kısımda yanık ünitemiz de mevcuttur. Orada kendine özel SDL odaları vardır. Özel sancı doğum lohusa dediğimiz odaları vardır, yatak odaları.
Bir arka tarafında B blok vardır. Bodrum zemin artı 6 kat olan. B bloğun zemin katında genelde idari kısım vardır. Başhekim odaları, başhekim yardımcıları, müdür, müdür yardımcılarının bulunduğu odalar mevcuttur. Aynı zamanda orada da hasta yatak odalarımız vardır, ayniyat vardır, muhasebe vardır, arşiv bölümleri vardır. Birinci kattan beşinci kata kadar ise B blokta hasta yatak odaları vardır. 331 tane hasta yatak odamız mevcuttur burada. C bloğumuzda toplam 179 adet polikliniğimiz bulunmaktadır. C blok komple poliklinik katımızdır. Tabii bunun bodrum katında çocuk kreş alanı vardır. Şurada gördüğünüz gibi oyun alanı var kreşin. Oyun bahçesine çıkan kısımdır burası. Onun dışında psikoterapi, fizyoterapi.
Siz hastaneye teslim ederken bu şekilde de yeşil mi teslim edeceksiniz, değil mi?
Evet, evet Sayın Valim. Burada gördüğünüz görüntü neyse o.
Devam eden hastane inşaatımız inşallah 2022 Mayıs'ında teslim alacağız. Ama gayretimiz o ki daha önce teslim almak. Hastane inşaatımız tamamlanıp faaliyete geçtiğinde Osmaniye'mizin sağlık altyapı hizmetleri anlamında çok önemli bir yatırım olacak ve tamamlanmış olacak. Sağlık hizmetlerinin Osmaniyeli hemşerilerimize sunulmasında çok büyük bir hizmet ve fayda sağlayacaktır. Hizmet kalitesi artmış olacak ve Osmaniye'mizin sağlık hizmetlerinin sunumunda iyi bir noktaya gelmiş olacağız. Osmaniyeli hemşerilerimize layık bir hizmetin sunulması sağlanmış olacaktır. Biz ilimize bu yatırımın kazandırılmasında Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere hükümetimize, devletimize şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah en kısa sürede tamamlanıp hizmete girmesi için gayret gösteriyoruz. Bu koronavirüsle mücadelede de sağlık teşkilatımız çok büyük gayret gösteriyor. İl olarak da hemşerilerimiz de bu gayrete katkı sağlıyor. İnanıyorum ki hastanemiz hizmete girdiğinde bu mücadelenin etkinliği daha da artacaktır.